Herkese merhaba. Bu videomuzda KYK Yurt-Time Spor Projesi nedir? Bu projeye kimler başvuru yapabilir? Başvuru şartları ve alacağınız ücretle ilgili örnek video hazırlayacağız. Bu videoya geçmeden önce bir önceki videomuzda anlattığımız İşkur Gençlik Programı hakkında yine sıkça sorulan sorular var. Dilerseniz öncelikle buna göz atalım. Videomu zaten YouTube kanalında paylaşmıştık. Hemen İşkur sayfasına geliyorum. Bazı öğrencilerimiz iş arama statüsü pasif hatası almış. Öncelikle İşkur sitesinden başvuru yapabilmek için İşkur'un kendi kısmından kayıt olmanız lazım. E-Devlet'te giriş yapmış olsanız bile kaydı tamamlamanız lazım. Telefon bilgilerinizi giriş yapmanız lazım. Daha sonradan özgeçmiş kısmında eğer iş arama pasif görünüyor ise, yani şu alan pasif görünüyor ise sizin öğrenim bilgileri ve meslek bilgilerini güncellemeniz gerekir. Meslek bilgilerinde rastgele bir aylık bir iş tecrübesi girebilirsiniz. Bir sorun yok. Öğrenim bilgileri gelmiyor ise manuel ekleyebilirsiniz. Bu alanları güncelledikten sonra iş arama statüsünü düzenleye basıp buradan aktif olarak kaydet demeniz lazım. Kaydet dedikten sonra direkt hemen yine İşkur Gençlik Program kısmına geleceksiniz. Ardından buradan ilgili üniversiteyi seçip ili seçtik. Üniversiteyi seçip ara kısmından başvuru yapacağız. Diyelim ki siz bu kısma geldiniz. Ara deyince hiçbir kayıt bulunamadı hatası aldınız. Eğer böyle bir hata alırsanız endişe etmenize gerek yok. Bütün devlet üniversiteleri İşkur Gençlik Programı'na dahil edilmiştir. Ve henüz burada bulunmayan üniversitelerin başvuru süreleri uzatılır. Endişe etmenize gerek yok. Diyelim ki başvuru kısmına geldiniz, ara dediniz. Burada ilgili programın bakın detayları var. Diyelim ki burada birden fazla program var. Siz burada açıklamalara dikkat edin. Yerleşkede bazı, yani diyelim ki der ki şu merkez yerleşkede okuyan öğrencilerimiz şu programa başvuru yapabilir der. Ama siz başka bir programa başvuru yaparsanız bu hatayı nasıl telafi ederiz? Onunla ilgili de örneğimizi yapalım. İşkur'un yine simgesine tıklıyorum. Bakın daha önce bu alana tıkladığımızda işlem için yeterli hakkınız bulunmamaktadır uyarısı veriyordu. Şu an yetkililerle görüştük. Bunu düzeltildi bu hata. Bu kısma tıklıyorum. Burada başvuru yaptığınız program görünür. Burayı seçip sil butonuna tıklamanız yeterli olur.
Bir üniversite 4-5 tane program açsa bile sadece bir tanesine başvuru yapma hakkınız var. Bunu unutmayın arkadaşlar. Eğer bu programa seçilirseniz KYK bursunuz etkilenmez. Bundan endişe etmenize gerek yok. Ama diyelim ki hem KYK Yurt-Time Spor Projesi'ne hem de İşkur'un Gençlik Programı'na başvuru yaptınız. Aynı anda başvurma şansınız var. Başvuru yapabilirsiniz, bir sakıncası yok. Ama ikisi çıksa bile sadece bir tanesine gidebilirsiniz. Buna dikkat edin. Bilgileri güncellerken, İşkur'dan bilgileri güncellerken bölüm görünmüyorsa farklı bir bölüm seçebilirsiniz. Dilerseniz KYK Yurt-Time Spor'la ilgili başvurumuzu yapalım. Bu başvuru yapmadan önce ufak bir bilgi notumuz var. Onu açıyorum. Bu başvurularımız başladı. Şu an 10 ile 14 Şubat arası devam edecek. 2 gün sonra bu sona erecek. Dediğim gibi hem gençlik programına hem de bu alana başvuru yapabilirsiniz. Bu KYK Yurt-Time projesinin amacı yurtta kalan öğrencilere ek gelir elde sağlaması, spor alışkanlığı ve yurt işleyişine katkı sağlaması. Burada başvuru şartlarımız var. KYK'da resmi olarak barınmanız lazım. Üniversitelerin 1 ve 2. dönem üstü sınıflarda eğitim görüyor olmanız lazım. Burada değerlendirme şansı, başvuru E-Devlet'ten yapılacak. Formu dolduracağız. Yine KYK ile ilgili burada spor projesi nedir? Bunu öğrencilere idare asistanlığı, kütüphane sorumluluğu gibi görevlerde en fazla 40 saat çalışma imkanı sunan bir proje. Bu yine sıkça sorulan soruları burada hazırladım. KYK bursunuz varsa dediğim gibi bu kesilmiyor. Yani iki programda da böyle. Endişe etmenize gerek yok. Dilerseniz şimdi videomuza geçiş yapalım. E-Devlet'e giriş yapacağım. Giriş yapın sekmesine tıklıyorum. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra buraya Yurt-Time yazıyoruz. Burada başvuru türünü seçiyorum. Yurt-Time Spor diyorum. Okudum, onaylıyorum. Başvuru kısmına geldim. Başvurunuz başarıyla alınmıştır arkadaşlar. Burada başvuru bilgilerine basarak ayrıntıları görebilirsiniz. İşkur Gençlik Programı ve KYK Yurt-Time Spor Projesi hakkında sorularınız varsa videonun altında yazarsanız elimden geldiğince yardım etmeye hazırım arkadaşlar. Bu arada diyelim ki kuruma 500 kişi alınacaktı ama 3000 tane başvuru var. Bu 3000 başvuruyu İşkur kuruma iletecek. Kurum bunu notere gönderecek. Noter huzurunda kura usulü belirlenecek. Yani bu anlamda bir endişeniz olmasın. Tamamen noter huzurunda kura çekilecek arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.